Bismillahirrahmanirrahim. Dünyadaki ayakları yıkamanın ibadet olduğu tek din İslamiyet'tir. Ayakları yıkama o kadar önemlidir ki ve bu sadece İslamiyet'e mahsus bir ibadettir. Ayakları soğuk su ile yıkama. Her abdest aldığımızda mutlaka ayakları da yıkarız. Farzdır. Ayakları yıkamazsak abdestimiz olmaz. Kısmi banyo olarak umumi kullanma müsait ve hıfzı sahada önemli bir yer işgal etmesi gereken usuldür. Bu kısmi banyo ayakta veya oturularak yapılabilir. Gusül abdesti umumi banyo oluyor. Ayakları yıkamak adeta onun yarısı kadar önemli oluyor. Gusül abdestinde insanlar ayaklarını yıkar. Ama İslamiyet'te her gün, her abdestte yıkamanız gerekiyor. Ayakları yıkamada ferahlık, dimağı dinlendirici, kan dolaşımını tahrik edici hassalar mevcuttur. Vücudumuzun önemli sinir uçları, kan damarları ayaklardan geçiyor. Oraları soğuk suyla yıkadığınız zaman o yaptığınız masaj bütün vücudu etkiliyor. Soğuk su ile ayakları yıkamada çok büyük öneme haiz alıştırma, sertleştirme tesiri dikkate şayandır. Refleksoloji diyorlar galiba buna. Refleksoloji, ayak masajı. Bu şekilde ayaklar ne kadar çok soğuk suyun tesirine alışırsa o derece çeşitli hastalıklara ve hastalanmalara karşı vücut direnç kazanır. Ayak banyosu düz tabanlık şikayetlerinde, ayak bileği incinmelerinde, iltihaplarında ve varislerde müsbet iyileştirici rol oynar. Bu basit tarzdaki ayakları yıkama herkes tarafından bilhassa akşamları yatmadan evvel mutlaka tatbik edilmelidir. Bundaki fevkalade müsbet tesir kendisini öyle gösterir ki uzun zaman ayaklarını yıkamaya devam eden kimse artık bunu bırakmaz, bırakamaz. Ondaki huzuru ve rahatlığı anlamış olur ve her zaman bu çok faydalı, dinlendirici, ferahlandırıcı tesirler olan kısmi banyoyu yapar, yatağına öyle girer. Gün boyunca zihnen çalışan ve dolayısıyla yorgunluğa uğrayan, başına kan hücumuna meyyal kimseler bu günlük ayak banyosunu bilhassa akşamları uykudan evvel alışkanlık haline mutlaka getirmelidir. Ayakları yıkama her gün yapılması gereken ve yapılabilecek bir işlemdir. Bunu kim söylüyor? Bunu Doktor Albert Schall söylüyor. Bernard Shaw ne demiş? İngiliz bilgin. Müslümanların abdesti ve namazı bir gün doktor reçetelerine girecek demiş Bernard Shaw. Ve hakikaten bu da başka bir doktor Albert Schale öyle demiş. Ayakları yıkamakla ilgili bir makale yazmış. Orada söylüyor bunu. Müslümanlıkta var mı bu? Var. Abdestte. Hem de farz mı? Farz. Cenab-ı Hak abdestlerimizde, <laughs> namazlarımızda, ibadetlerimizde dinimizin kıymetini bildirsin inşallah. Amin.